Survivor iki bin yirmi bire hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk beyefendi.
Arkadaşlar bugün kazanan takıma ne mi veriyoruz? Parkurlar gerçekten çok zor ve açlık mücadelesi. Gerçekten hepiniz açsınız.
Evet.
Bunun farkındayım, biliyorum.
Evet.
Kazanan takım ne gelecek? Açıyorum.
Nerede?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açma.
Nerede abi?
Aç.
Şimdi mi?
Yanlış bir şey. Evet.
Hemen mi?
Evet.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım, kuru fasulye ve peynir.
Oo.
Kazanan onu alacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Abi nerede göremiyorum ben.
Tamam saçmalama, tamam tamam saçmalama.
Oo.
Evet. Şimdi kısaca e, ben Enes'le konuşmak istiyorum ünlüler takımında.
Abi nerede ben göremiyorum.
Enes, Survivor iki bin yirmi birdesin ve parkurları şimdi anlatacağım. Parkurlar gerçekten çok zor. Neler söylemek istersin?
Valla ben yeneceğimi düşünüyorum. En güçlü rakip de ben olduğumu düşünüyorum. Kendimi güçlü hissediyorum. Kim çıkarsa karşıma yeneceğimi düşünüyorum.
Oo, Enes çok iddialı. Başarılar diliyoruz.
Hasan abi.
Kısaca ben oyunu anlatmak istiyorum.
Abi tamam da bir soru soracağım. Kuru fasulye dedin de ben göremedim.
Kuru fasulye e, sürpriz, orada adada yiyeceksiniz onu. Evet. Şimdi ben
Abi dedi ki aç aç aç.
sıçma abi bir dur. <laughs> Şimdi ee, bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Yerlerinize geçin. Şş, kimse gitmedi.
Bunu gerçekten bilmiyorum ama söylüyorum. Bunun üstünden atlayarak her bu neyse bilmiyorum. Sonra tahtaların içinden geçerek burada bir e, tahtamız çıkıyor. Bunun üstünden merdivenlerin üstünden geçip sonra geçiyorsunuz arkadaşlar. Burada denge var. Buradan yani buradan geçme biraz zor oluyor aslında. Buradan geçerken e, şey takılıp e, düşebilirsiniz. Yani ölebilirsiniz. E, dikkatli olun aman. Sonra buradan geçerek merdivenlerin üstünden çıkıp sonra burada dengeden geçeceksiniz. Burada düşen zaten kaybeder, ele-, eğlenecek. Yani daha geriden gelip geçmeye çalışacak. Sonra bunun, bunun içinden geçerek sonra gelecek buraya ve atışları atacak. İlk oku atan bunu söndüren takımına sayı getirecek. İki takıma da başarılar diliyorum. Ee, buyurun oyun alanına geçebilirsiniz.
Teşekkürler.
Evet.
Söyle sor. Sorun ne?
Şimdi
Ne diyeceğim? Bir şey soracağım, bir şey soracağım.
sor.
Sor.
Parkurun bu kısmında bir takip etsene İsmail abi.
Takip etmiyorum. Yerine geç yoksa ceza yersin.
<laughs> Benim, benim takım.
Herkes yerine geçsin. Herkes haddini bilecek.
Benim takım. Bura benim takım.
Şimdi ilk mücadele Enes'le Babuş yapacak. Enes seni buraya alalım.
Yo ben ben son yapacağım.
Ya geç yerine Babuş.
Dur lan game
Sen karşı mı
Bir şeyleri en sona saklamak
moddayım.
çıkıyorsun bir de bana?
gerekiyor.
Babuş geç ilk sen.
Oğlum Astrolist, Astrolist'i sona sakla lan.
Remiz dayı ilk mücadele daha güzeldir. Sen beni dinle, sen geç. Acun abi burada konuşuyor. Evet geç. Enes hayır dur. Aa, Babuş orada dur. Evet. Enes de burada duruyor. Şimdi arkadaşlar herkes yerine geçsin. Siz yerinize geçin.
Dur lan hazır değilim.
Dur.
Dur lan hazır değilim.
Şimdi ilk mücadele.
Dur dur.
Abi bir durun. Arkadaşlar kimse yazmasın lütfen. Evet. İlk mücadele hazır mısınız? Enes Babuş'a karşı. İki takıma da başarılar diliyorum. Kazanan takımına sayı getirecek. Haz gece oldu. Gündüz yapma şansınız var mı?
Dur ayarlayayım. Bekle. Tamam.
Evet.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Arkadaşlar herkes yerinize geçsin. Bak herkes yerine geçin.
Tamam.
Hazır mısın?
Hmm.
Evet. Enes Babuş'a karşı. Hazır. Başlar. Bakalım kim kazanacak.
<laughs> Dur dur. Dur dur hayır.
Enes önde gidiyor. Babuş gülüyor.
Dur lan.
Babuş dalga geçiyor. Enes önde gidiyor. Bakalım kim kazanacak. Babuş geriden gelip alabilir bence.
Ben seni, ben seni protesto ediyorum oğlum.
Babuş geriden gelip alabilir bence. Ulan gerizekalı geçsene Babuş. Enes geriye geçelim o zaman Enes. Yapacak bir şey yok. Geç.
Kardeş hatalı çıkış yaptım.
bir sıfır. Ünlüler bir.
Ne bir sefer lan?
Gönüller sıfır.
Yürü git.
Babuş eledi. Babuş elendi. bir sıfır.
Yok kardeş. Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Babuş elendi. Yerine geç.
Geçmiyorum hadi.
Niye yapmıyorsun? Başlamıyorsun?
Acı hatalı çıktım sen böyle durdurmadın. Bir daha başlatacaktın anladın mı?
Tamam Arda yerine geç Arda. Akıllı olun, uslu durun. Evet şimdi tamam.
Yani saymadan yapıyorsun.
Neyse neyse. Haydi. Şimdi. üç iki Enes Babuş'a karşı hazır. Bakalım kim kazanacak? Şimdi Babuş'la Enes geliyor. İkisi çok hızlı gerçekten. Enes geldi. Babuş da geçiyor. Bakalım kim kazanacak? Burası çok zor gerçekten. Babuş önde gidiyor. Babuş önde. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Siz de takımınızı destekleyebilirsiniz. Babuş önde, Enes geride kaldı. Babuş önde, Enes geride kaldı gerçekten. Bakalım kim? Babuş ilk geliyor. Bakalım kim önde önde gelecek. Babuş düştü. Babuş düştü. Bakalım Enes başarabilir bence.
Ne hadi?
Enes başarabilir bence.
Ben seni Allah
Enes önde, Babuş da yetişti. Babuş da yetişti. Bakalım kim önde gidecek? Enes önde gidiyor. Enes önde gidiyor. İlk oku atan kazanacak. İlk oku atan kazanacak. Enes atamadı ilkini. Enes atamadı. Enes kazandı. bir sıfır.
adam adam.
Ünlüler bir. Gönüller sıfır.
Dur lan deneme hakkım var. Heh.
Ünlüler bir, gönüller sıfır. Enes geriden geldi ve takımına sayı getirdi gerçekten. Çok müthiş bir mücadeleydi. Şimdi ikinci mücadelemize bakacağız. Ee, Babuş kaybettin, o kadar force attın, o kadar ee, kutu kutu pense dedin. Ne oldu?
Çaktırma lan.
Çaktırma lan.
Şimdi Merve Nur gelecek. Merve Nur ve Arda. E, pardon Arda bu takımda. Özür dilerim Acun abi. Ta, ta, ta Acun. Tamam. Ee, şimdi kim gelecek?
Aç kim mi?
Ee, şey bu kim? E, tamam. Sen adına Mahmut. Mahmut abi.
Mahmut, Mahmut, Mahmut.
Mahmut abi. Şimdi Mahmut abi ve Merve Nur yarışacak. Ee, Mahmut'un kazanmaktan başka şansı yok. bir sıfır ünlüler önde. Şimdi Mahmut Merve Nur'a karşı. Hazır. Bakalım kim kazanacak? Merve Nur'la Mahmut geliyor. Merve Nur niye yavaş gidiyor? Ben de anlamadım. Bakalım kim? Mahmut önde gidiyor. Merve Nur arkasında.
Yağmur hadi be.
Mahmut ikisi başa baş.
Ay
İkisi başa baş. Arda geriye çekil Arda. Arda geri çekil. Bakalım kim kazanacak? İkisi başa baş gidiyor. Burası çok zor gerçekten. Gördüğünüz gibi Mahmut önde gidiyor. Merve Nur geride kaldı. Merve Nur kaldı. Merve Nur geride kaldı.
Ama ulan dur var ya sen ben yürü.
Mahmut önde gidiyor. Mahmut geride kaldı. Şimdi Merve Nur pardon geride kaldı. Mahmut önde. Merve Nur arkasında. Merve Nur yetişecek mi bakalım? Bakalım Merve Nur yetişecek mi? Kim önde gidecek?
Ulan düş var ya senin kalbini alırım.
Kim önde gidecek? Bakalım kim kazanacak?
Bir şey diyeceğim, burada okey yok.
Mahmut ilkini attı ve kazandı. Mahmut kazandı.
Bir daha bir şey atmadım ki. Okey yoktu.
Aa pardon ya, özür dilerim ya. Ne atması ya, pardon, ben Enes'inkini sandım ya. Bakalım bulmadı.
Al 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 al. Al.
Bakalım bulmadı. Hala Merve Nur alabilir ve Merve Nur kazanabilir. Merve Nur neredesin? Sabahtandır gözükmüyorsun. Bakalım kim kazanacak?
Aga be.
Bir
Bitti bitti.
Mahmut kazandı.
ben var ya.
Mahmut attın mı?
Dur ben ekstra yay ekleyeceğim buraya.
Mahmut kazandı ve Mahmut şov yapıyor adeta.
Hata oldu.
Mahmut şov yapıyor. Sevincini yaşıyor Mahmut. Merve Nur ne yaptın sen Merve Nur? Merve Nur geride kaldın. Ve Merve Nur çok kötü oldu gerçekten.
Nur seni keseceğim. Gel lan buraya.
Ee, bir bir oldu. Gönüller bir, ünlüler bir. beş olan takımına sayı getirecek. Mahmut gerçekten şov yaptı. Ee, şimdi
Gel abi, ben kameraya bir şey söyleyeceğim.
buyurun söyle Arda. Evet.
Ama gel abi.
Hocam ben demedim ki.
Ye.
Acun abi diyeceksiniz.
İşte Acun abi ben demedim.
Tamam.
Can abi, ben boşuna bu oyunları oynamadım. Son oyuncuyu boşuna oynamadım.
Oo, dışu
Söyleyeceğim şey bu.
Son oyuncu var lan bu.
dışu. Adam sevincini yaşıyor.
Cun abi. Ben de Babuş abiye demiştim. Babuş abi laf yapıyordu ama ben onu piste gömdüm ve diğer takım arkadaşlarıma gömdüm.
Sonra söz hakkı vereceğim size. Sonra söz hakkı vereceğim size. Şimdi. Şimdi Arda ve senin adın neydi? E, Japalanuna, Japalanog, Efe. Arda, Efe. Gündüz yapma bilme şansınız varsa, yapabilme şansınız varsa çok güzel olurdu.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim.
Şimdi Arda, gerçekten Arda kötü kötü şeyler söylüyor. Bakalım kim kazanacak. Şimdi Arda Efe'ye karşı.
Başa baş bir bir. Ünlüler bir, gönüller bir.
Abi hadi ya.
Hazır. Hazır. Bakalım kim kazanacak? Arda ve Efe gidiyor. İkisi başa baş gidiyor. Oo, Efe önde gidiyor. Efe önde. Efe önde, Arda arkasında. Efe önde, Arda arkasında. Bakalım kim kazanacak. Bakalım Arda önde gidiyor. Arda önde gidiyor. Arda Efe, pardon Efe önde ya abi saçmaladım. Efe önde gidiyor. Efe önde Efe önde gidiyor. Arda geride kaldı. Arda gel çabuk gel lan, saçmalama. Ee, Efe orada. Efe önde. Arda geride kaldı gerçekten. Bakalım kim kazanacak. Arda geliyor. Arda geliyor ve şimdi şeyi alıp kazanacak.
Sana tek ok bile yeter hadi kanka.
Bakalım Arda yaparsa kazanacak. Arda ilkini atamadı. Arda ikincisini de Arda kazandı.
Canım benim be.
Arda Efe kazandı. Efe kazandı.
Aslan.
Efe kazandı.
Onlar.
Gönüller iki.
Acun abi ben de bir şey söyleyeceğim. Acun abi.
Gönüller iki, ünlüler bir. Gönüller iki.
Acun abi ben de bir şey söylemek istiyorum.
Abi ben şurada takılı kaldım ya.
Söyle.
Burada takılı kalmasaydım var ya.
Acun abi ben bu Survivor'a boşuna gelmedim. Çalıştık da geldik evelallah.
Konuşma lan.
Oo, çok güzel. Oo, güzel iddia. Şimdi sıra kimde? Sırayla. Şimdi sırada Tuğra ve diğeri, senin ismin ne? Oo.
Hadi be. Hadi kazanırsın kazanırsın hadi.
Cirafrarı baldı. Cirafrarı baldı. Evet.
Creeper, Creeper, Creeper.
Creeper, Creeper ve Tuğra, İ C F C Tuğra.
Abi bu nasıl bir karakter?
Efekan. Tamam, Efekan'mış ismi. ismi.
Efekan tamam.
Efekan Tuğra.
Acun Bey ben kolumdan yaralandım.
Bir saniye arkadaşlar, tamam oyuna geçtik.
Şş, durun durun.
Tuğra Efekan'a karşı. Tuğra'nın kazanmaktan başka şansı yok. iki bir gönüller önde. Hazır. Babuş yerine geç. Babuş kural ihlali yapıyorsun.
Boş kasayım ben ha.
Hazır. Bakalım kim kazanacak şimdi. Başlayın abi. Evet. Tuğra önde gidiyor. Efekan da arkasında geliyor. İkisi biraz geç geldiler.
Hadi.
Bakalım kim kazanacak. Bakalım kim kazanacak. Bakalım kim önde gelecek. Oo, parkurlar da gerçekten çok zor. İnanılmaz. Efekan önde gidiyor. Arda orada kaldı. Efekan önde gidiyor. Arda arkasında. Ya Efekan düştü. O üstte giden kim? Elendi o. Siktir çık oradan.
Çık Mahmut.
Mahmut'u atar mısın? Efekan önde. Aa, Tuğra önde gidiyor. Tuğra önde. Tuğra düştü. Tuğra düştü. Tuğra düştü. Efekan önde. Efekan önde gidiyor.
Tuğra kazan ya. Üf.
Efekan atarsa kazanacak. Efekan atarsa kazanacak. Efekan atarsa kazanacak.
Tuğra ya.
Efekan atamadı. Efekan kazandı.
Aha.
Tuğra senin de.
Efekan kazandı.
üç bir oldu. üç bir.
Tamam atma atma.
üç bir. Gönüller üç, ünlüler bir.
Yeni eşleşme.
Yeni eşleşme yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar bakın. Oyuna geçtiğinizde kural ihlali yapıyorsunuz.
Acun abi ilk ben oynayayım.
Çabuk buraya gelin. Çabuk buraya gelin. Evet.
Acun abi ilk maçı ben oynayayım mı?
Şimdi bakacağız. Eşleşme yapacağız. Evet şimdi en iyiler arkadaşlar sırayla sıraya geçelim lütfen. Turan yanında herkes sırayla sıra yapsın. Babuş'un takımdakiler baş, Babuş'un yanına gelsin. Babuş'un takımı, Babuş tarafı. Şimdi heh, Tura, Enes, Merve Nur. Diğerleri oraya geçsenize. Şimdi
Creeper gel. Creeper.
şimdi Creeper geç oraya.
Creeper.
Babuş'un yanına geç. Tamam.
Yanıma gelin.
Şimdi evet.
Abicim böyle sıra yapmayı mı bilmiyorsunuz?
Eşleşme, ilk eşleşme bak. Ee, eşleşme hakkı bak. Ee, gönüller takımında buyurun.
İzle.
Gönüller.
Jepal al.
Öne çıksın. Öne çıksın Enes. Enes Creeper olsun.
Ben.
Enes Mahmut, Enes Mahmut. Enes Mahmut. Bir dakika Mahmut yerine geç. Şimdi Merve Nur, Babuş. Merve Nur, Babuş.
Hayda.
Tura, Efe. Tura, Efe. Arda, Efekan. İki takıma da başarılar diliyorum. üç bir. Ünlüler önde. Oyun alanına geçelim. İlk mücadeleyi
Acun abi bir şey sorabilir miyim? Efekan kim?
Efekan da var. Ee, şimdi Enes Mahmut ilk oynayacak.
Efekan kim?
Enes'in kazanmaktan başka şansı yok. Gündüz yapma şansı varsa.
Lan Enes hadi sana güveniyorum.
Arkadaşlar siz kesinlikle parkurların üstüne gitmiyorsunuz bak.
Hadi.
Enes ee, Mahmut'a karşı Enes'in kazanmaktan başka şansı yok. Hazır. Bakalım kim kazanacak. İkisi başa baş gidiyorlar. Başa baş gidiyorlar. Bakalım kim kazanacak. Şimdi burada bakalım kim kazanacak ilk. Kim kazanacak? İkisi başa baş geliyorlar. Başa baş geliyorlar. Başa baş geliyorlar. Bakalım kim alacak? Kim alacak? Enes'in kazanmaktan başka şansı yok. Enes'in Enes önde gidiyor. Enes önde gidiyor. Enes düşmezse kazanacak. Enes düşmezse kazanacak. Bak Enes düştü. Enes düştü be. Mahmut gidiyor. Mahmut gidiyor. Mahmut gidiyor. Mahmut gidiyor. Bakalım kim kazanacak? Enes geriden geliyor. Enes geriden gelip geçmek istiyor. Enes geriden, Enes yine düştü. Enes geriye gitmek zorunda. Enes geriye gitmek zorunda. Mahmut önde. Şimdi bakalım kim kazanacak? Mahmut atacak şimdi. Mahmut atacak. Mahmut nereye atıyor? Mahmut atacak. Mahmut dalga geçiyor adeta. Mahmut kazandı.
Abi şu anda Creeper bana
Mahmut kazandı. Mahmut kazandı.
Abi Creeper Body bana vuruyor.
dört bir. dört bir öne geçti. Gönüller takımı çok üzgün, onlara bakıyor. Gerçekten onların sevincine bakıyor.
Moderatör Bey.
Enes şu an başı eğik gidiyor. Enes'in durumuna bakıyoruz.
Moderatör Bey.
Enes şu an çok üzgün
E sen nasıl
Bir şey söyleyeceğim.
gerçekten.
kaybedersin?
Enes şu an çok üzgün.
Bir şey söyleyeceğim. Bir itiraz. Bir itiraz.
Efendim?
Bak bu burada beni bakar mısınız?
Evet.
Tek tek hepsine basılacak. Basılmayanları görüyorum. Burada herkes basacak bunu. Bunu uyarı yaparsanız sevinirim.
Uyarı. Onu yapmıyorsunuz.
Bu şekil.
Tamam, şimdi Enes'e bakıyoruz.
Bu şekil. Hepsine basılacak.
Enes gerçekten çok üzgün.
Abi Creeper Body herkese vuruyor ya.
Başını eğ Enes.
Gelmiyorsan gel gel gel. Git lan Creeper.
Enes gerçekten çok üzgün. Enes yerine geç. Yerine geç Enes.
Lan Creeper.
Onlarla kavga ediyor. Hayır arkadaşlar, kavga etmeyin. Burası disco nehri değil arkadaşlar. Burası disco nehri değil ama.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Enes geç yerine. Bu da, bunu ada konseyde görüşeceğiz. Böyle olmaz abi. Yerine geç.
Geç takım, geç.
Yerine geç abi.
Kalın burada.
Yerine geç. Şimdi ikinci mücadele Merve Nur Babuş.
Geç.
Babuş kazanırsa ödül ünlülerin.
Hoş geçsene ya.
Babuş yerine geç. Merve Nur'un kazanmaktan başka şansı yok.
Dur, dur, dur. Ben moddayım. Onu düzelteyim. Dur.
Düzelt hemen.
Şey ölümsüz
No.
Babuş kazanırsa ödül
oluyor.
Tamam.
ünlülerin.
Tamam.
Merve Nur'un kazanmaktan başka şansı yok. Hazır. Bakalım kim kazanacak şimdi.
Haydi mabuş hadi.
Babuş önde gidiyor. Merve Nur arkasında.
Hadi babuş hadi.
Hadi.
Başa baş gidiyorlar. Susun arkadaşlar. Babuş önde gidiyor. Merve Nur arkasında.
Hop.
Ba beraberler. Ba beraberler. Beraberler. Merve Nur'un kazanmaktan başka şansı yok. Gerçekten ben de onlara çok üzülüyorum.
Creeper bak kaşınma.
Ben de onlara çok üzgünüm.
Creeper bak kaşınma.
Oo, Merve Nur önde gidiyor. Babuş arkasında. Merve Nur önde. Babuş arkasında. Merve Nur önde. Babuş arkasında. Bakalım kim kazanacak.
Heyecan yapma, heyecan yapma, heyecan yapma.
Düşmemesi gerek.
O kaybeder.
Düşmeme, heyecan yapma. Heyecan yapmayı bence de.
Abi Nur düşecek ya.
Bence de bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Hadi.
Oo, Merve Nur düştü.
Heyecan yapmadım abi.
Babuş da düştü.
Nur.
Babuş da düştü. Bakalım kim kazanacak. Bakalım kim kazanacak.
Bas bas bas.
Gerçekten çok heyecanlı.
Nur, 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 Nur.
Çok müthiş bir mücadele görüyoruz. Haydi.
Hadi Nur.
Takımınızı destekleyin. Evet, bakalım kim kazanacak.
Nur, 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 Nur.
Takımını şu an destekliyorlar.
Nur.
Şu an Merve Nur'u destekliyorlar. Çok çok şiddetli bir şekilde.
Nur, Nur, Nur.
Enes nasıl?
Koş, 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 koş.
Nur.
Oo, bakalım kim
Koş, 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 koş.
Bas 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 bas.
kazanacak. Merve Nur önde gidiyor.
Diğer, çok diğer.
Babuş çok geride kaldı. Babuş Babuş yapamıyor.
Hadi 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 hadi.
Merve Nur ara onu.
Uğraşma hadi hadi.
Oo, Merve Nur önde. Merve Nur Merve Nur
Allah Allah.
Nur be.
kazandı.
Helal, ay pardon. Helal olsun.
Adamsın be.
Merve Nur kazandı.
Ee,
Gönüller bırakmıyor. Gönüller bırakmıyor.
Ne oldu? Ne oldu lan?
dört iki oldu.
Helal olsun.
dört iki oldu.
Hayır.
Ünlüler dört, gönüllüler iki.
Hayır hayır.
Ünlüler dört, gönüller iki. Merve Nur pes etmedi. Merve Nur bırakmadı. Merve Nur bırakmadı. Şimdi Tuğra geçiyor. Tuğra'yla kim eşleşmişti geçsin.
Allah Allah.
Tuğra'yla kime?
Var ya ben var.
Heh, tamam. Efekan'dı. Hayır, Efekan değildi. Efekan mıydı? Evet, Efekan. Efe, Efe.
Çıkansın ben geçeceğim.
Tamam, pardon Efe. Tuğra, Tuğra geçecek.
Tuğra, Tuğra, Tuğra,
Haydi şimdi. Enes şu an takımını destekliyor. Moral veriyor Tuğra'ya. Bakalım kim kazanacak?
Tuğra,
Efe. Tuğra'nın kazanmaktan başka şansı yok. dört iki. Ünlüler önde.
Tuğra,
Hazır. Bakalım kim kazanacak şimdi?
Tuğra, Tuğra, Tuğra.
Tuğra önde. Hayır hayır hayır. Efe önde gidiyor. Efe önde. Başı başı başa baş başa baş başa baş.
Yetişirsin Tuğra.
Bakalım kim kazanacak?
Hadi hadi hadi.
Bu oyun çok zor gerçekten.
Tuğra, hadi.
Bu oyun çok zor gerçekten. Babuş gündüz yap. Bakalım kim kazanacak? Bakalım kim kazanacak?
Tuğra,
Tamam.
Oo, Efe önde. Efe önde. Tuğra oradan çıkamadı. Parkurlar gerçekten inanılmaz derecede zor arkadaşlar yani.
Tuğra, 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 Tuğra.
Tuğra önde. Efe önde. Efe önde. Tuğra geriden geliyor. Düşmezse kazanacak. Çok Çok tehlikeli burası. Düşen kaybediyor. Evet, evet, evet. Efe önde. Efe önde. Bakalım kim kazanacak? Bakalım, bakalım.
Abi Creeper bana vuruyor ya.
Efe adım. Efe kazandı. Efe şov yapıyor.
Bitti bitti.
Kazanan ünlüler. Ödül ünlülerin oldu. Ödül ünlülerin oldu. Şu an gönüller çok üzgün.
Aa, çerez merez indirim o çerez ha.
Gönüller şu an çok üzgün. Gerçekten çok kötü bir mücadeleydi.
Abi
Ünlüler, gönüllere bugün ne olmuş? Herkes yerine gelsin bir. Herkes yerine gelsin. Sizlerle konuşmak isterim. Bakalım nasıl bir mücadeleydi.
de görüşürüz Creeper, sen de görüşürüz.
Ben onların fikirlerini de almak istiyorum arkadaşlar.
Görüşürüz.
Parkurlar gerçekten çok inanılmaz derecede zordu.
Hadi.
Şu bir like'ınızı çok görmeyin arkadaşlar.
Buna mı geçecek?
Bir beğenin, o kadar emek verdik.
Hadi. Hadi yumruk yumruğa gel.
Herkes bir yerine geçebilir mi? Herkes yerine geçebilir mi? Babuş'un yanına ve Arda'nın yanına. Biraz yaklaşın abi. Biraz birbirinize yaklaşın. Merve Nur yaklaşın. Şöyle yaklaşın. Tamam. Yaklaşın. Sıra sıra yapın. Sıra yapın abi, söylememe gerek yok lütfen. Evet. Diğerleri nerede? Enes yerine geç. Şimdi ödül oyununda ödül oyununda kazanan ün, e, ünlüler takımı oldu.
Creeper yalan söyleme.
Tebrik ediyoruz.
Gönüllü gönüllü.
Ünlüler ünlüler dedim ben sona sona kadar ünlü ünlü kalan abi siz.
Ben oynamadım. Acaba ben oynamadım.
Şimdi
Oynamadım.
beş iki oldu işte, kaybettiniz. Yerinize geçer misiniz?
E on olma, on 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 olmamız lazım.
Yerinize geçer misiniz Enes?
Ben oynamadım.
Ulan bütün sayıları ben vermişim lan.
Enes yerine geçer misin?
<laughs>
Oynamadım çünkü.
Vurmayın. Şşş.
Enes abi kavga etmeyin lütfen ama.
Vurma yok.
Lütfen ama.
Creeper bak karış kaşınma.
Arda yerine geç. Hayır, kötü kelime olmaz. Kötü kelime olmaz. Aleykümselam, hoş geldiniz. Evet. Ödül oyununda kazanan ünlüler takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Şimdi ben öncelikle kazanan takımla konuşmak istiyorum. Babuş, iki oyun oynadın, ikisini de kaybettin. Allah senin belanı vermesin.
Evet.
Bir bok yapamadın, bir şey bilmiyordun. <laughs> Neler düşünüyorsun?
Neler düşünüyorsun babuş?
Evet, kötü başladık. Bir tane istemediğim birine yenildim.
Evet. Evet.
Ne oldu? Ne oldu?
Benim için benim için iyi başlamadı ama takım ta- takım kazandı, o bana yeter.
Arda yerine.
Oğlum var ya.
İsmail abi G G.
Bir dakika geldim. Bir şey olmaz.
Hop hop hop.
Ba- babuş yerine
Oğlum var ya Mahmut
Yeniden geldi, yeniden geldi.
geç.
Hop.
Arda yerine geç. Burası disco nehri değil.
Kaldığımız yerden hadi.
Buraya şıkıdım şıkıdım oynamaya gelmediniz.
Kavga yok.
Yerine geç abi.
Tamam.
Şimdi. Evet. Ee, tebrik ediyorum sizi. Kazandınız oyunu. Şimdi ben Gönüller takımıyla konuşmak istiyorum. Ee, Enes, kaybettiniz.
Ne oldu?
Çok üzgündün. Ee, kazandın oyunu. Bir oyun kazandın. Bir oyun da herhalde kaybettin. Neler söylemek istiyorsun?
Ben ilk başta orada düşmeseydim bunu yence Mahmut'u yenecektim.
Lan ben oynamadım ya, haksızlık haksızlık.
Yanlışlıkla Space'e bastım ve yani yanlışlıkla C T R L'ye hızlı koşma bastım, düştüm. Normalde Mahmut'u yeniyordum ama yenince hakaretler etmeye başladı. Sonra ben de buna vurmaya başladım. Ona tek lafım kalabalıkta artistlik yapanın tenhada öyle kalır olmaz.
Bu arada Enes, bu arada sizin tartışmanız o. Mahmut yerine geç. Abi.
Hayır geç. Takım, takım.
Abi sizi at. Buna da koy, konsere, konseyde görüşeceğiz.
Hadi bak kaç.
Ee, bir dakika ben. Enes niye kavga ettiniz abi? Neden kavga ettiniz yani arkadaşınla, karşı takımla?
Ben de kavga ettim, bana ne?
Şimdi, şimdi ben orada düştüm. Düştüğümden kaybettiğim için bana dedi ki çerez, ez dedi. Ben de ona vurdu bana. Ben de o vurunca ben de vurdum bir tane.
Sen de ona deseydin sen sensin çerez, seni seni çıtlar çıtlar yerim deseydin.
Sonra böyle büyümeye başladı.
Neyse arkadaşlar, saçmalıyorum ben de şu an.
Hakaret olmak istemiyorum.
Tamam. Arda Arda ee, kaybettiniz Arda. Sen neler söylemek istersin?
Ben bir şey söylemeyeceğim de şu Mahmut da Bardi'ye bir şey söyleyeceğim sonunda.
Evet. Neyse neyse. Kazanan ünlüler takımı oldu. Ünlüler sizi ödüle uğurluyorum.
Gönüllüler abi.
Ünlüler sizi ödüle uğurluyorum. Geçin.
Gönüllü, gönüllü.
Pardon.
Acun Bey hala çerez diyorlar bak.
Fark etmiyor. Ünlüler sizi ödüle uğurluyorum. Buyurun geçin.
Gönüllü.
Buyurun geçin abi. Siktirin gidin.
Hop hop çerez merez.
Ödüle geçin. Ünlüler ödüle geçin siz. Siz gidin abi ünlüler.
Allah Allah.
Gönüller.
Yasak var mı?
Bir kavga edelim ondan sonra geçelim.
Gönüller sizi de sağdan ödüle, sizi de sağdan adanıza uğurluyorum. Sağdan. Sağdan abi.
Hey, Acun Bey, Acun Bey bir tek kavga edip de gidelim
Ünlüler şu an ödüle gidiyor.
Sın gidin anca çerez dersiniz zaten.
ya.
Evet arkadaşlar.
Göreceğim sizi bir dahaki haftaya.
Kuru
Bir dahaki
Bir haftaya görün.
fasulyeye doğru gidiyoruz.
bir saniye. Bir dahaki Survivor'da görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın.
Anca çerez mi?
Ee, hoşça kalın, bay bay ve bir beğeni çok görmeyin. Eğer beğenirseniz ikinci bölümü de gelecek. Beğenip ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ödül güzel miydi arkadaşlar? Bir bakayım, gideyim de ödüle bakıyor musunuz? Ödül yiyor musunuz? Geliyorum yanınıza şu an. Babuş bir şeyler ver onlara. Geliyorum. <laughs> Geliyorum ödüle.
Tamam.
Geldim ben. Şu an ne ne yiyorsunuz? Abi gönüller yerinize geçin gönüller siz.
Abi Arda bana saldırıyor. Arda bana saldırıyor.
Arda yerinize gidin siz.
Gidin siz.
İşte bana.
Şu an şu an yemeğini yiyorlar şu an.
Oğlum en, a- az önce Enes bize karışıyorlar.
Minecraft'ta onlara çerez yedireceğim.
Kazanan takımı yiyorlar arkadaşlar. Şu an bakıyoruz onlara da.
Evet.
Gerçekten keyifleri yerinde, ee, ödülünün tadını çıkarıyorlar.
Şimdi onlara çerezi geçeceğim ama.
Bu manzara karşısında gerçekten manzara çok güzel.
Çaldım.
Oo adam nasıl üstüne.
Çaldım çaldım.
Oo bu ne? Oo nasıl yiyor.
Ünlülerden çaldım. Gelin yiyek. Ünlülerden çaldım. Gelin yiyek.
Evet, şimdi gidiyorum gönüllere bakacağım. Gönüller ne yapıyor burada?
Evet. Çok isabetli. Aa,
Buyurun Hacı Bey.
Gönüller ne yapıyor burada? Oo gönüller, siz adanızı niye yapmadınız?
Yiyek şunu gel gel. Ünlülerden çaldım gelin.
Adanızı yapın. Şu an yağmur yapıyor.
Efendim?
Yağmur yağıyor. Bu yağmurun altında ne yapacaksınız?
duracağız.
Hiçbir şey.
Ne yapacağız ki?
Biz burada durmaya razıyız Acun Bey.